Tabii 3 yıl aradan sonra organize edilmiş bir fuar. Katılım çok iyi. Biliyorsunuz Denizli'den 83 firmayla şu anda HOMETEX fuarında temsil ediliyoruz. Toplamda 655 katılımcı var. Gelen ziyaretçiler nitelikli ziyaretçiler. Gerçekten çok ciddi bir kalabalık var. Tabii 3 yıl gibi bir aradan sonra organize edilmiş olan bu fuar, insanlardaki yüz yüze iletişimsizliği özledikleri için bunun da bir özlemi var. Mutluyuz. İnşallah sektöre, firmalara hayırlar getirilir, bol satışlar olur. Bundan sonraki süreçte de inşallah bu fuarlar mecburi nedenlerden dolayı kapatılmak zorunda kalmaz. Covid'in olumsuz etkilerinin olduğu kadar aslında sektörümüze olumlu etkisi de oldu. 2020 yılında çok az bir düşüş oldu ama 2021 yılında da ihracatta bir patlama yaşandı. Bu Türkiye'de olduğu gibi Denizli'ye de yansıdı. Bizim sektöre de yansıdı. 2022 yılında da bu ivme kazanılmış şekliyle devam edeceğine inanıyorum. Tabii bundan sonraki süreçte firmalarımızın daha dikkatli, daha odaklı devam etmelerini özellikle tavsiye ediyorum.